iki bin iki yüz ve iki bin elli grubunun dörtlü kayışının gergisini anlatıyorum arkadaşlar. Öncelikle şu iki civatayı gevşetiyoruz. Daha sonra şu iki civatayı da gevşetiyoruz. Akabinde hemen üstteki gergi civatamız vardır. O gergi civatasını kayışın gerginliğini alacak şekilde mesela üç tur onu, e, sıktığımız zaman tekrardan üç turda bunu sıkıyoruz. Yani bu civataların ikisini eşit sıkacağız. Bunu kaç tur sıktıysak öbüründe aynı turunda sıkacağız. Ondan sonra, e, kayışın gerginliğine bakacağız. Kayışlarımız gergin ise, kayışlarımız da gergin ise baktığımızda şuradan görebilirsiniz. Yataklardaki tekrardan o civataları, tekrar yataktaki civatalarımızı sıkıyoruz. Ön ve arka civatalarımızı sıkıyoruz her ikisini. Ondan sonra çalışmaya devam ediyoruz.